Selamünaleyküm. Nasılsınız? Hayırlı iyi günler dileriz. Bugün sizlere e, ne yapacağız arkadaşlar? M T A San Andreas yani Multi Theft Auto yani Multiplayer G T A San Andreas oyunu nasıl indirilebilir? Bu bir ücretsizdir bu arada. Bu oyun ücretsizdir. İki tane yapacağınız şey var. Zaten çok basit bir kurulum. Onları göstereceğim size bugün canlı yayınımızda. O zaman başlayalım. İlk neyle başlayacağımızı söyleyeceğim size. Ee, ondan önce şöyle bir e, like atmayı, bir, bir de bildirimleri getirirseniz çok seviniriz. O zaman başlayalım. Şimdi ne yapıyoruz önce arkadaşlar? Ee, buraya geliyoruz. Bir temiz sekme açıyoruz. Google Chrome olur, Opera tarayıcı olur. Yani Opera G X olur. E, Yandex olur. E, normal Internet, Internet Explorer olur. Microsoft Edge olur. Microsoft Edge şu arkadaşlar. Şuradaki e, web tarayıcısıdır. E, buraya yazıyoruz. M T A'dan önce G T A San Andreas indireceğiz. G T A San Andreas Türkçe orijinal yazıyor. Buraya geldikten sonra Google Drive alanını seçin. Size hangisi daha iyi geliyorsa onu seçin. Google Drive'ı seçeceğim ben. Google Drive çünkü daha güvenilir oluyor biliyorsunuz. Hemen Google Drive'a basıyoruz. Bakın. Burada yapacağınız şey şu. Şurada F P G T A San Andreas bir şeyler yazıyor. Buna basıp indir diyeceksiniz. Virüs taraması yapıyor diyor şu an. Şey yapıyor. İndirme kotası dolmuş bunun. O yüzden olmuyormuş. Başka bir linke bakalım. Mediafire olur. Bu da güzel. Google Drive'da Mediafire güzel. Yandex zaten yok gördüğünüz gibi. Yandex çalışmıyor. Mediafire. Kotası dolanları e, şey yapıyoruz. İndiremiyoruz arkadaşlar biliyorsunuz. Download diyelim. Download e, F P G T A San Andreas. Bakın buraya bastığınızda inmeye başlıyor. Hemen bunu bir dakika şuradan kaldıralım. İnecek. E, üç nokta sekiz gigabayt bir oyun. Hızlı inecek. Bu inince inşallah iner bugün.
Hızlı iniyor vardı. Onun böyle buradakilere bakmayın, hızlı iniyor. Şunları bir kapatalım. Bunları falan kapatırsak daha hızlı iner. Bakın e, çalış. Hatta size bir şey göstereyim mi? Ekran paylaşıp YouTube açıp. Bir dakika, önce bir YouTube açacağım. YouTube açayım bir dakika. Şimdi bakın size bir de şöyle bir arka kardeşimiz, arkadaşımız ee, <clears throat> olacak. M T A nasıl indirilir diye videolar var bir sürü, biliyorsunuz. M T A nasıl indirilir? M T A Evet bakın şöyle bir birisi. Durun telif yemeyelim şimdi, sesini kısalım. Reklamları geçeyim, geleceğim ben size. Reklam engelli. Devam. Şurada durduruyorum. Sesi açıyorum. Ekran paylaşacağım size şimdi buradan ben. Çünkü sesin gelmesi için. Şuradan sesin gelmesi için size ekran paylaşacağım. M T A nasıl indirilir, nasıl kurulur. Bakın sekme sesini de paylaştım gördüğünüz gibi açık şu an. Paylaş ve açtım.
Arkadaşlar bugün size M T A nasıl indirilir, nasıl kurulur bunun hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar kendimize ait bir tane G T A San Andreas'imizin olması lazım. Üstüne M T A'yı kurmamız lazım arkadaşlar. İsterseniz hemen yapılış videosuna geçelim. Google'a M T A indir yazın. M T A indir yazdık değil mi? G T A San Andreas'ı indir. Tıkladık. Download deyin. Ee, Windows on ve üzeri ise bunu seçin. sekiz, yedi ise falan da alttakini seçin mutlaka. Şimdi burada gördüğünüz gibi iniyor. İnerken de M T A nedir, e, nasıl oynanır vesaire bunu anlatayım. M T A arkadaşlar G T A San Andreas'ın online versiyonudur. Arkadaşlarınızla beraber altyapıyı destekleyen bir oyundur. Ee, şöyle söyleyeyim, çoğu sistemde M T A oyununu destekler. Yani kolayca bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ee, öyle ağır bir oyun değil zaten. yüz on megabayt M T A, beş yüz altı yüz megabayt da G T A San Andreas desen bir gigabayt bile bir oyun değil yani to- total toplamı, öyle söyleyeyim. Şu an M T A'ya tıkladık abicim. Böyle indi. Bura açıldı setup kısmı. Next diyoruz. Evet diyoruz. Şurada bir şeyler doluyor abi. Bunları bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bizden böyle bir tane metin çıktı. Bunu böyle en aşağı indirelim. I agree seçiyoruz. Sonra next diyoruz.
Arkadaşlar bundan önce bir M T A'yı indirmeyi şey e, G T A San Andreas'ı düşünecektik ya. Onu yapalım. M T A S V G T A San Andreas nasıl indirilir, nasıl kurulur? Kaç kaç dakikada demiş? üç dakikada bakın. Arkadaşımız bir üç Mart iki bin yirmi dört yılında e, çekip atmış.
İsterseniz size şöyle bir şey göstereyim. Bir dakika, bunları bir geçelim buraya. Bunları bir kapatalım. Bu bir dursun şurada bu. Burayı da bir kapatalım. Yayına da like atarsanız sevinirim. M T A'yı indireyim siz isterseniz. M T A indir yazıyorsunuz. Bakın kendi sitesi. Multi Theft Auto diyor. M T A Multi Theft Auto. Download'a basıyorum. Download Windows onunuz varsa, yani Windows on e, işletim sisteminiz varsa Windows on olanını seçiyorsunuz. Windows yedi, Windows sekiz veya Windows X P'de çalışmaz bu arada. Bu, bunu bir düşünelim. Windows X P'de sakın denemeyin. Windows X P diye artık bir e, işletim sistemi kalmadı. Burada diyor bakın zaten. Windows yedi, Windows sekizi kaldırabilir diyor. Bir de Windows on diyor. Download Windows on diyoruz. Hızlı iniyor zaten bu. Kapatalım burayı. Burayı kapatmayalım hatta. Burası kalsın. Tüm indirme geçmişine geçelim. Burada görün. Gördüğünüz gibi bir dakikada iniyor. Peki biz bunun bunları da beğenelim de. Sizin G T A San Andreas linki, G T A San Andreas linki iki. Bu yeni linklerden bu arada. Eski linklerden kalmamış. Daha demin kotalı bir link göstermiştim. Siz biliyorsunuzdur onu. O kotalı link daha demin buradaydı. Bu F P G T A S A yazan. Bunu indire bastığınızda virüs taraması yapılıyor diyor. Ve bu dosya için indirme kotası aşıldığında şu anda söz konusu dosyayı indiremezsiniz diyor. İndiremeyiz çünkü buradaki bu dosyanın kotası dolmuş arkadaşlar. Bu dosyadan başka nereden indirebiliriz? Birinciden indirebilirsiniz. Birinci Turbobit ama ben buradan indirmeyi tercih etmiyorum. Size diyorsanız yapın. Ben genelde G T A San Andreas linki ikiye basıyorum. Yani iki ile üçe basın genelde. iki ile üç en iyisidir. Ee, buraya bastıktan sonra download diyorum. Download G T A San Andreas indir diyorum. Bunları kapatabiliriz. Burada beklesin artık. Bakın arkadaşlar. Arkadaşımız ne yapmış?
Bir de M T A'da şey var arkadaşlar. Mesela hmm, size şöyle diyeyim. Ee, bu şeyler var ya arkadaşlar şu an. Ee, nasıl desem ben size onu ya. Ee, <clears throat> bakın arkadaşlar, şimdi size öğreteceğim. M T A, G T A San Andreas'ı indireceksiniz. İndirdikten sonra M T A'yı indiriyorsunuz. M T A'yı indirdikten sonra kurulum aşamalarını yapıyorsunuzdur artık. Onları ezberlemişsinizdir. Kurulum aşama, aşamalarını ee, burada bakın. Evet, bakın. Bir dakika, nerede o? Ana sayfa, yani bu masa üstünüze gelir. Masa üstünüze geldiğinde zaten şuraya bir yere gelir. Buralara bir yere gelir. M T A'ya basıyorsunuz. Normal G T A San Andreas'miş gibi giriyorsunuz. Bu kadar basit bir oyun. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Bir like, bir de abone, bir de bildirimleri açıp bildirimleri tüm haline getirirseniz çok seviniriz. İyi akşamlar, şey, iyi günler dileriz.